Hocam, ikinci organize sanayi bölgesindeki açmazları nasıl aşacaksınız? İstihdam projelerinizi anlatır mısınız? Teşekkür ediyorum değerli kardeşime. İkinci organize sanayi bölgesinde var olan sanayi parsellerinin yarısından fazlasının Havamania planı uygulaması nedeniyle bugüne kadar kullanılamadığını ve oralara ruhsat verilememesi nedeniyle fabrika kurulamadığını söylemiştim. Biz bu konuyla ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında ilgili tüm bakanlıklara da soru önergeleri vererek sorunun çözümü konusunda hükümeti göreve davet ettik. Ama maalesef bakanlardan gelen cevaplara baktığımız zaman hükümetin bu konuya hiç yardımcı olmayacağı, bakanların sorunun çözümü için sorumluluklarını birbiri arasında paslaştığını görüyoruz. Dolayısıyla bunun çözümünün tek yolu Kütahya Belediye Meclisi'nin alacağı bir kararla mevcut en yüksek kodu doğal manya olarak kabul edip onun altındaki yükseltilerde, yani 967 metrenin üzerindeki kodlar için sorun yaratan bu uygulamayı böyle bir kararla aşmak gerekiyor. Aksi takdirde bunu ve bununla ilgili riski üstlenemeyen bir yönetim anlayışı Kütahya'daki bu sorunu çözemeyecektir. Zaten şimdiye kadar da çözülmemesinin sebebi budur. Biz inşallah Belediye Meclisi'nin ilk toplantısında ilk karar olarak bunu çözmeyi zaten Kütahya hemşehrilerimize söz verdik. Böylece öncelikle oraya hazır istihdam potansiyelini artıracak kurulmayı bekleyen fabrikalar sırada beklerken bugüne kadar maalesef bu sorunu çözemediğimiz için o insanları ilimizde <clears throat> fabrika yapan kişiler haline dönüştüremediğimiz için zaten gençlerimiz ili terk etmiştir. Öncelikle oraya yapılacak fabrikalar başta olmak üzere diğer alanlarda ruhsatların verilmesini sağlanarak hem ev hem iş yeri gibi diğer yapılaşmaları da gerçekleştirmemiz halinde oralarda birçok insanımızın iş sahibi olacağını da paylaşmak istiyorum. Diğer projeleri tabii ki diğer sorulara da cevap verdikten sonra ileriki programlarımızda detaylı bir şekilde açıklamaya devam edeceğiz. Bir başka soru.